Merhaba değerli dinleyenler. Hayat ve ölüm varlığını Yüce Allah'ın dilemesinden alır. Kurallarını ve koşullarını Yüce Yaradan'ın belirlediği bir yarıştır hayat. Ve ölüm de o yarışın bitiş çizgisidir. Bu yarışın muhatabı insandır. İnsan yapıp ettiklerinden, kendisine bağışlanan nimetlerden sınava çekilecektir. Ve bu sınavın, yani insanlık sınavının mezuniyet töreni için Yüce Allah'ın takdir ettiği bir zamanda yeniden diriliş gerçekleşecektir. Tıpkı geçmişin bir anında, yeryüzünde insanlığın bir anda ortaya çıkması gibi. İnsanın yaratılma sebebidir insanlık sınavı. Başka hiçbir şey için değil, sadece bunun için yaratılmıştır insan. İnsan hayatındaki her önemli şeyden daha önemlidir yeniden yaratılışın bilincinde olmak. Zengin, yoksul, güçlü, güçsüz, güzel, çirkin. Hayat standartlarımız, avantajlarımız ne olursa olsun, hepimizin eşitlendiği tek zemin ölüm. Hepimiz yaşarken bir şeyleri öne çıkarıp hayatımızın merkezine koyuyor, sonra onun etrafında döndürüyoruz her şeyi. Ve hayata niçin geldiğimizi, varlık nedenimizi unutuyoruz bu kargaşada. Derken ölüm geliyor ve hayatın yorgunluğunu alıyor üstümüzden. Biz de uğruna bir ömür adadığımız her şeyi geride bırakıp kıyamet uykusuna yatıyoruz sessizce. Yeniden diriliş uyarısı öyle hafife alınacak, sonra düşünürüz denilebilecek bir uyarı değil. Çünkü ölüm kapıyı aralayıp bizi zamanın karanlığına çektiğinde her şey bitiyor ve bittiği yerde kalıyor hikayemiz. Geriye dönüş yolları tamamen tıkanıyor. Pişmanlığın hükmü kalmıyor. Baştan alıp yanlışı doğruyla, kötülüğü iyilikle değiştirme şansı ebediyen ortadan kalkıyor. Yeniden diriliş kavramı içimizden bazılarına inandırıcı gelmiyor. Oysa yeniden yaratılışın en büyük delili insan ırkının yeryüzünde bir anda ortaya çıkışıdır. Düşünsenize on binlerce yıl önce insan ırkı yeryüzünde yoktu. Meryem Suresi 67, Vakıa Suresi 62. ayetlerinde şöyle buyrulur. Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla. İnsan daha önce hiçbir şey değilken kendisini yarattığımızı düşünmez mi? Andolsun ilk yaratılışı bilmektesiniz. Düşünüp ibret almanız gerekmez mi? Sırası gelen dünyaya geliyor, dünya üzerinde yaşam sürüyor, vakti dolunca da bu dünyadan ayrılıyor. Daha önce yoktuk, şimdi varız. Bunun farkındayız. Ama hiç kimse hayatta oluşuna şaşmıyor. Peki bu durumda yeniden dirilmek kavramı neden bizde şaşkınlık uyandırıyor? Aslında mantıksal kurgu içerisinde hiç şaşmamamız gerekiyor. Çünkü bir ilk yaratılış varsa ikincisi de vardır. Hem daha da kolaydır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur.
Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. O, başlangıçta yaratmayı yapan, sonra onu tekrarlayacak olandır. Bu Allah için pek kolaydır. Sizin yaratılmanız ve diriltilmeniz ancak tek kişinin yaratılması ve diriltilmesi gibidir. Aslında hepimiz bir yaratıcı olmaksızın evrenin, insanın, canlı hayatın olamayacağının bilincindeyiz. Hatta inançsızı bile. Çevremizde gözlemleyip algılayabildiğimiz her şeye bir bakın. Basit bir tornavidadan gökteki uyduya kadar. Hiçbirinde tesadüfün t'si yoktur. İnsanın icat ve üretimi olan her ne varsa, hiçbirinde tesadüfün t'si yokken, yer ve gökteki şu muhteşem düzen, canlı hayatın gerisindeki muhteşem mühendislik tesadüfen olabilir mi? Bunun tesadüfen olabileceğini söylemek, deneyimlerini, gözlemlerini, sözün özü aklını yok saymaktır. Tur suresi 35 ve 36. ayetlerinde şöyle buyrulur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Acaba onlar hiçbir şey olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa yaratıcı kendileri mi? Yoksa gökleri ve yeri de onlar mı yarattı? Eğer bir ilk yaratılış varsa ki var, ikincisi de vardır. İlk defa yaratmak mı zor, yoksa tekrar yaratmak mı? Kaf suresi 15. ayetinde şöyle buyrulur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. İlk yaratmada acizlik mi gösterdik? Hayır, onlar yeniden yaratılıştan kuşku içindedirler. Evet, yaşarken birçok konuda risk alabilirsiniz. Çoğunlukla ölüm hariç bu riskleri telafi etme imkanı da doğar. Ama geçici dünya hayatı karşılığında ahireti feda etmek, telafisi olmayan tehlikeli bir alışveriştir. Hem de çok tehlikeli. Konumuzu Mü'minun Suresi 115. ayetiyle kapatalım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.